Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Online'da mükemmel bir araba inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Pariah bu hafta indirimde ve bu Pariah'yı hemen satın almanız lazım arkadaşlar. Kendisine size burada gördüğünüz gibi mükemmel bir araba. Yan tarafta da aynısı var ve bu araba şu anda indirimde. İndirim fiyatını yan tarafa yansıtıyorum. Eğer satın almak isterseniz alın. Çünkü oyunun en hızlı arabası, en hızlı arabası, güzel bir yarış arabası gerçekten ve mükemmel hızla da gidiyor. Zaten normal hızını da size göstereceğim. Şimdi arabaya bir binelim. Zaten modifiye kısmına götüreceğiz. Eğer satın almak isterseniz gelip buradan da alabilirsiniz. Olmadı siteden de Pariah'yı satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Görüyorsunuz bu şekilde bile çok hızlı gidiyor. Yani modifiye yaptıktan sonra ne kadar hızlı gider düşünün. Modifiye kısmına geldik. Şimdi burada arabamızı modifiye yapacağız ve muhteşem bir şekilde de arabamızın modifiyesini gerçekleştireceğiz. Çok güzel detaylı şekilde yapacağım arkadaşlar. Sizler de yapmak isterseniz o şekilde modifiyesini yapacağız. Evet. Önce armasını takalım. Bakın arkadaşlar, level atladım. Bunun için burada bunu yapıyorum. Yoksa level atlatmazsa burada da yapmam, başka bir yerde yaparım. Evet, arabamız ne yapıyor burada? Rakeslerini takıyor. Bunun peresini takacağız şimdi birazdan. Ön tamponlarını takacağız. Güzel bir ön tampon yapmamız gerekiyor, arabamız harika olması için. Evet, şunu da alalım. Evet, şunu da alalım abi. Tabii ki. Şunu alalım abi. Önünde güzel olması lazım bence arabanın. O böyle güzel. Liverislerine bakalım. Önce şu güzel bir şey yapalım da ışıklandıralım da. Araba yeşil olabilir mi ya da sarı mı yapalım arabamızı, bir bakalım. Arabayı sarı yapalım bence ya da ne bileyim sarı olsun ya. Ben sarı rengi seviyorum. Liveriye bir bakalım. Şu güzelmiş. Başka var mı? Bu da güzel. Bu da güzel. Arabayı sarıya boyuyorum. Bu da bulursam sarı yapacağım. Bu renk de güzelmiş. Tamam, sarı yaptım arabayı. Nereye boyuyormuş? Göstermiyor. Tamam, bu kalsın. Büyük ihtimal bir şeylere boyuyordur ama ne boyuyor bilmiyorum. Belki de rofonu boyuyordur.
Yok, sarı kalsın abi. Tabii ki o olsun. Markası olsun kenarında. Çok fazla abartmayacağım. Şu aslında abartabiliriz. Bu güzelmiş. Hemen şöyle bir full indirelim. Araba zaten hızlı. Sorun etmeyecektir full indirmekle. Turbosunu ekleyeceğiz. Ekledik. Oh, tekerleklerini. Bence tekerlekleri kendi jantları güzel. Eklemiyorum. Biraz karartabiliriz arabamızı. Tamam, fazla karartmayalım. Çöpü çıkar. Tekerleklerin patlamaması için. Tamam. Tamam, bu böyle iyidir abi. İyidir, iyidir. Şimdi arabamızı dışarı çıkartacağım. Dışarıda sürüsünü yapacağım. Zaten arabamız mükemmel şekilde hızlıydı. Şimdi daha çok hızlı olacak. Ve mükemmel hızlı gerçekten bu araç. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir dışarı çıkartalım öncelikle. Aracımızı dışarıda süreceğiz. Ama dışarı sürmeden önce şöyle etrafında bir dolaşalım abi. Araba bayağı mükemmel olmuş, görüyorsunuz. Vallahi araba bayağı mükemmel olmuş. Yani sizler de eminim ki beğendiniz aracımızı. Hani sizler de böyle bir araba yapmak isterseniz videoyu sonuna kadar izlediğinizde zaman zaten böyle bir arabaya kavuşursunuz. Böyle bir araba yapabilirsiniz. Zaten aracımız şu anda indirimde. İndirimden yararlanın çünkü mükemmel araba gerçekten. Ve bu araba çok iyi basıyor. Araba en az 200 basıyordur en az. Oyunun en hızlı arabalarında. İbreye bakmayın. İbrede sıkıntı vardır bence. Ama bu araba 220-230'lara kadar çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Araba çok hızlıdır. Yani şöyle bir bakalım. Bakın abi nasıl gidiyor, görüyor musunuz? Mükemmel şekilde hızlı. Bakar mısınız ya? Wow. Bakın araba ön çekişli değil, arka çekişli. Onu da size göstereceğim. Tekerlekleri görüyorsunuz. Gücü arkadan alıyor. Araba bayağı mükemmel arkadaşlar ve bu arabamız mükemmel şekilde tasarlandı. Şimdi aracımızı düz bir zemine götüreceğiz. Oradan sonsuza tek basmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar hızlı gidecek araba o zaman. Onu orada görürsünüz zaten. Evet, şimdi arabayla iyice hızlandırıyorum arabamızı. İyice hızlandırıyorum abi. Eğer halen hızlı istiyor zaten araba şu anda. Av, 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 av. Büyük kazaydı ama kurtulduk, şükürler olsun. Güzel kurtulduk. Arabamız toprakta da iyi gider. Onu da size göstereyim. Yani bunda toprakta da yarış yapabilirsiniz bu arabayla. Bilginiz olsun. Bayağı mükemmel, bakar mısınız? Toprakta da güzel gidiyor aracımız.
Otlara çok takılıyor araba. Bakın otlara takılınca yavaşlanıyor. Ya bu bayağı mükemmel ya. Hızlı mı desen, yavaş mı desen hepsi var arabada. O orada suya da sokabiliriz aracımızı. Bir dakika suya da sokalım. O kadar hızlı suya bile batmaz bence bu araba diyeceğim ama hadi. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Oley be. Araba sıkışacaktı kardeşler. Ama yani çok hızlı gittiğimiz için ama bir şey olmadı. Ama burada sıkışabilir ama bir bakalım. Yok, burada sıkışmadı. Orada sıkışabilirdi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Orada dedim aha araba içinde kaldı diye düşünürken baktım araba kendini çıkardı. Gaza bastım. Gaza basmasaydım araba zaten içeride kalmıştı yani. İçerideydi zaten. Hiçbir zaman oradan çıkamazdık. Abim abim abi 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 yapma. Hı. Hı, tamam. Mükemmelsin bebeğim. Of güzel. Oradan da çıktık. Buradan da girdik. Buradan bir geri girelim. Abo, abo, abo. Evet dostlar, videomuz buraya kadar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz şekilde kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer kanalımıza abone olmak istiyorsanız hemen alt tuşunda aşağıdadır arkadaşlar. Belki neşem yerinde olmayabilir çünkü dişim ağrıyor ve çenemi açamıyorum. Çenem kilitlenmiş gibi. Orada zaten arka dişlerde olduğu için böyle bir sıkıntı oldu zaten. Bilginiz olsun. Eğer geldiyse izlemenize gerek yok arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye.